Şimdi biz pratik sahur ekmeği yapacağız. Sonra Ümmüye Hanım'ın e, muhteşem bir şarkısıyla devam edeceğiz.
Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi pratik sahur ekmeği için gerekli olan malzemeleri sayıyorum efendim. Bir paket yaş maya, bir buçuk tatlı kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık süt, iki adet yumurta, elli gram tereyağı, bir su bardağı yarım yağlı beyaz peynir, bir tatlı kaşığı tuz, dört buçuk su bardağı un ve maydanozla renklendireceğiz. Şimdi e, biz özellikle e, bu tarz hamurları yaparken e, şöyle düşünüyoruz.
Hadi bakalım kolay gelsin.
Hem sahurda hem iftarda. Sahurda yerken gerçekten biraz daha tok tutucu, ekmek tarzı böyle e, kahvaltılık tarzı e, lezzetlere daha çok yöneliyoruz.
Evet.
Ama iftarda böyle biraz daha ağır tabii, süslü masalar. Ama bu sene yapamıyoruz malum.
Tabii. Maalesef. <laughs>
Malum çocuklarımıza yapıyoruz. Hemen ellerimi yıkayayım. Hamuru yoğuracağız. Eller devreye girecek. Hijyen her zaman dediğimiz gibi ön planda.
Haydi kolay gelsin.
Şimdi efendim şöyle güzelce ellerimizi yıkadık ve kuruladık. Şöyle yaş mayam var. Kuru maya da kullanabilirsiniz. Şu şekilde eziyoruz. Bakın mayamız taze Serpil'cim.
Evet evet.
Taze mayamız. Şöyle ılık sütüm var. Hemen içerisine alıyorum ılık sütümü. Ve şekerim var burada. Maya, süt ve şeker birbirini bağlayan ve aktifleştiren üçtür. Üçlüdür yani. Tuzu her zaman unla beraber koyarız. Şöyle güzelce bir harmanlayalım. Senden Serpil'cim yumurtaları sana zahmet.
Peyniri mi?
Şekeri anlayamadım ben.
Şeker de mayanın aktifleşmesini sağlar. Her türlü yaptığınız mayalı çöreklerde mutlaka bir miktar şeker koymada fayda vardır.
Hmm.
Mayayı tabii tabii tabii.
Yani tuzlu da yapsak şeker mutlaka konuyor.
Tabii ben koyarım. Şeker hem lezzetleri çok güzel açığa çıkartıyor. Ne kadar tazeymiş baksana. Yumurtalarımız maşallah.
Sağ olsun Yüksel Bey günlük.
Günlük yumurta alıyoruz.
Evet.
Şöyle bir miktar tereyağım var efendim. Onu da aldım. Şöyle. Şurada suyumuz var. Çok güzel yumuşacık bir ekmek yapacağım. Böyle kabar kabar.
Hmm.
Çok pratik.
Hadi afiyet olsun bizimkiler.
<laughs> İçerisinde peyniri, maydanozu mis gibi. Hanımlar şimdi hemen e, beyler de aynı şekilde. Hanımlar deyince beyler küsüyormuş. Diyorlar ki sadece Nermin'in Enfes Mutfağı'nı hanımlar seyretmiyor. Kusura bakmayın, doğru söylüyorsunuz. Beyler de seyrediyor bizi.
Aynen öyle.
E, hemen mutfağa girip deniyorlar. Nasıl fotoğraflar geliyor bana maşallah, benden güzel.
Ne yapsın gariplerin yapacak işi gücü yok ki. Onlar da <laughs> mutfağa giriyorlar.
Evet, beyleri de mutfağa soktuk. Olsun, evimizin direği onlar. Rabbim e, esirgesin hepsini.
Aynen öyle. Amin.
Şöyle tuzu koyuyoruz.
Şöyle üzerine de <laughs> güldürdünüz beni Ümmüye Hanım.
Ama doğru.
Gariplerim dedi ya.
İşleri güçleri yok, giriyorlar mutfağa, yapıyorlar işte.
<laughs> Tuzu da ekledik. Ama hep şey diyorlardı ya Ümmüye Hanımcığım. Ee, ne diyorlardı?
Ama ne var canım ev işinde?
Ee, ne var ki hanımların yaptığı?
Yapın da görelim işte.
He, biz gidiyoruz bütün gün dışarıda çalışıyoruz.
Hadi iyi oldu aslında.
Şimdi diyorlar ki aman aman, aman aman diyorlar.
Dışarıda çalışalım.
Hanımlar ellerine veriyorlar tabii süpürgeleri, toz bezlerini. İyi yapıyorlar, iyi yapıyorlar. <laughs> Gün geldi devran döndü. Evet efendim. Maydanozumuzu ve peyniri de Serpil'cim minik
Peyniri de hazırladık.
Ama ne beceriklisin biliyor musun Nermin, helal olsun.
minik doğradı. Canımsın.
Maşallah bak.
Ya seviyorum. Mutfağı çok seviyorum.
Dur ben sana indireceğim şimdi.
Evet, şöyle güzel.
Bunu da sizden öğrenmiş olduk bu arada. Bundan sonra yaparız.
Evet, bu çok pratik bir tarif. Şimdi hanımlar ve beyler inanın şok olacak yani. iki dakika içerisinde bakın hamurumuzu yoğurduk. Tabii burada yoğurmak birazcık e, emek istiyor. Biraz güç istiyor. Şöyle bir iki kaşık da Serpil'cim atıyor. Evet.
Vereyim bir kaşık daha.
Bir kaşık daha alabilirim, elimden ayrılsın. Bir de bir bıçak isteyeyim, şu elimdeki fazla hamuru alayım ziyan olmasın.
Hemen geldim.
Bu şekilde bakın toparladık. İriyiz birazcık. Serpil yine bana un yetmedi.
Dur geldim geldim. Sen şeyini çıkarma. Hemen geldim.
Şöyle gideyim unu alayım. Serpil. Yüksel Bey sana unu az ver dedi galiba. <laughs> Evet efendim. Hamurumuz hazır. Ben hamurumu şekillendirirken şarkımız gelsin mi?
Gelsin.
Kulağımızın pası silindi.
Biz devam ama.
Biz de burada ne yaptık efendim? Görmüş olduğunuz gibi sahur ekmeğimizi önceden tabii gelir gelmez mayaladım. Serpil bugün hafif kendini halsiz hissettiği için ona kıyamadım.
Serpil de mi?
Evet. <laughs> Sen bugün buradan kaç bebeğim, <laughs> kaç.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Nermin, Nermin de test yaptırıyor.
Serpil de mi?
Ben de o konuda
Evet, biz Covid'imizi mecbur her hafta yapıyoruz.
Kesinlikle tabii ki şaka yapıyorum. Tabii ki.
Ee, şöyle
işte bir grip bulaştırıcı.
Ama biraz <laughs> sosyal mesafe.
göstereyim efendim. Üzerini güzelce yumurta sarısıyla birlikte e, buladık ve güzel kabarmış olan ekmeğimizi önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırına veri veriyoruz efendim.
Şuna bak, taştı şimdiden taştı.
Hadi afiyet olsun.
Taştı maşallah. Bizim hamurlarımız bereketli.
Ay şahane, maşallah şahane görünüyor.
Bu ikinci hamurumuzu da şöyle kenara alıyoruz.
Evet.
Bizim dediğim gibi ekip kalabalık olduğu için efendim, bu da mayalandıktan sonra kanalımızdaki oruçlu olan arkadaşlara iftarlık verilecek inşallah diyelim.
Ah.
Ay ya Rabbim, sahur ekmeğime bakar mısınız?
Ah. Ah.
Kokuya gelin kokuya arkadaşlar.
Allah.
Var ya.
Ya var ya, mısır ekmeği gibi olmuş.
Kesin bunu yapacağım evde, kesin.
Efsane bir şey ya maşallah subhanallah. Rabbim
Ah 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 ah.
bakın. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda enfes tarifler. Tabii ki ekmeğe tereyağı yakışır efendim. Tabii ki tereyağsız ekmek olmaz. Şöyle hatta şöyle çekeyim. Heh, orta kısma. Şöyle tutar mısınız?
Ah ah, muhteşem görünüyor.
Şöyle bak yağlayalım. Hı.
Bereketi bol olsun inşallah.
Bakın nereye değerlendirdim kalan yağımı.
Ne akıllı kadınsın sen.
Ya.
Ya ziyan yok bizde. Bizde ziyan yok.
Çok akıllı kadınsın, çok.
<laughs> Yerim seni. Evet efendim, şöyle bir parıltı verdik ekmeğimizin üstüne tereyağımızla birlikte.
Sıcak sıcak da çektik içine ha.
Of, çok da güzel çekti dediğin gibi.
Hmm.
Vallahi billahi mis.
Şöyle
Ben hazırlanayım.
ne yapacağım?
<laughs> Yemek için.
Vereceğim size.
Akşama akşama iftara hemen paket yapacağım tatlım sana.
Akşama. Tabii tabii iftara.
Ben giderken vallahi size paket yaparım.
Ha, hemen.
Ne olacak?
Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.